Yankee Mike iki Kilo Tango frekansta Q R V. Tüm amatör arkadaşlara iyi akşamlar. Yankee Mike iki Kilo Tango adına Tango Alfa iki Uniform Oscar Kilo Operatör Oktay. yirmi altı Şubat iki bin yirmi bir Cuma saat yirmi bir yirmi bir otuz sularında her hafta Cuma günleri süregelen ve amatörlerce tekrarlanan TRAC Ankara R üç Elmadağ rölesinde yüz kırk beş altı yüz yetmiş beş frekansında çevrimimiz an itibariyle başlamıştır. Buyurun arkadaşlar.
Değer. Operatör adı Gökhan, çıkış mevkii Ankara Kalesi.
Q S L Tango Alfa iki Oscar Uniform India Gökhan Bey, Ankara Kalesi. Çevrim kaydınız alınmıştır. İyi akşamlar. yetmiş üç.
Yankee Yankee Mike Tango, Yankee Mike Kilo Tango, Konuşan Tango Bravo iki Charlie. Charlie Kod. Çıkış yerim Yeni
Tango Bravo iki Charlie Golf Whiskey Arif Bey, Yeni Mahalle. Çevrim kaydınız alınmıştır. İyi akşamlar. yetmiş üç.
Yankee Mike iki Kilo Tango, Tango Alfa iki Uniform India Alfa, Operatör İbrahim Aziz. Çıkış mevkii Serhat Yeni Mahalle. E, dinlemede olan tüm operatörlere hayırlı akşamlar. Oktay abi kolay gelsin. yetmiş üç.
Q S L İbrahim abi çok teşekkürler. Tango Alfa iki Uniform India Alfa İbrahim Aziz Bey. Serhat Yeni Mahalle. Çevrim kaydınız alınmıştır. İyi akşamlar. yetmiş üç.
Yankee Mike iki Kilo Tango. Burası Tango Bravo iki Delta Uniform X-ray. Operatör Şaban, mevki
Şaban Bey Q T H bilgisi tekrar. Tango Bravo iki Delta Uniform X Şaban Bey Q T H bilgisi tekrar.
Keçiören, Keçiören.
Q S L teşekkürler Şaban Bey. Tango Bravo iki Delta Uniform X-Ray. Keçiören çevrim kaydınızı oluşturdum. İyi akşamlar. yetmiş üç.
Yankee Mike iki Kilo Tango, burası Tango Alfa iki Yankee Uniform, Operatör Murat. Çıkış noktası Çankaya, iyi akşamlar yetmiş üç.
Q S L Bora Bey teşekkürler. Tango Alfa iki Yankee Uniform Çankaya çevrim kaydınızı oluşturdum. İyi akşamlar. yetmiş üç.
Düzeltiyorum, operatör ismi Murat, Murat. Q S L.
Murat Bey Tango Alfa iki Yankee Uniform Murat Bey Çankaya çevrim kaydınızı oluşturdum. İyi akşamlar. yetmiş üç.
Yankee Mike iki Kilo Tango. Burası Tango Bravo iki, Bravo Lima Charlie, Operatör Latif. Çıkış mevkim Keçiören Kuşçağız. Dinlemede olan arkadaşlara iyi akşamlar. Oktay Bey kolay gelsin.
Q S L Latif Bey çok teşekkürler. Tango Bravo iki Bravo Lima Charlie Keçiören Kuşçağız. İyi akşamlar. Çevrim kaydınızı oluşturdum. yetmiş üç.
Yankee Mike iki Kilo Tango. Konuşan istasyon Tango Alfa iki Alfa Juliet Quebec. Operatör Mehmet. Q T H Pursaklar.
Q S L Mehmet Bey teşekkürler. Tango Alfa iki Alfa Juliet Quebec. Pursaklar, iyi akşamlar. yetmiş üç çevrim kaydınızı oluşturdum.
Yankee Mike iki Kilo Tango. Çıkış mevki kolej. Herkese iyi akşamlar. Oktay Bey kolay gelsin yetmiş üç.
Q S L e, kolej istasyonu e, istasyonuna üst üste geldiniz. Çağrı işareti tekrar Tango Alfa iki Alfa India Papa.
Yankee Mike iki Kilo Tango. Konuşan istasyon Tango Alfa iki Alfa India Papa. Operatör Murat. Q T H Kolej. Herkese iyi akşamlar. Oktay Bey kolay gelsin yetmiş üç.
Q S L Murat Bey çok teşekkür ederim. Tango Alfa iki Alfa India Papa. Kolej iyi akşamlar. Çevrim kaydınızı oluşturdum yetmiş üç.
Konuşan istasyon Tango Bravo beş Bravo Hotel Juliet Kesme iki. Operatör C. Q T H Çankaya yetmiş üç.
Q S L Hüseyin Bey çok teşekkürler. Tango Bravo beş Bravo Hotel Juliet Kesme iki. İyi akşamlar. E, çevrim kaydınızı oluşturdum yetmiş üç.
Yankee Mike iki Kilo Tango burası. E, operatör Necati Tango Alfa iki November Charlie Tango Q T H Bağlıca. Oktay kolay gelsin, iyi akşamlar. yetmiş üç herkese.
Q S L Necati Bey çok teşekkürler. Tango Alfa iki November Charlie Tango. Bağlıca çevrim kaydınızı oluşturdum. İyi akşamlar yetmiş üç. Çağrı yapan istasyon e, röleye girişiniz çok kritik, okunmuyor. Konum değiştirerek gelirseniz tekrar buyurun. Olumsuz olumsuz e, sıradaki istasyon Yankee Mike iki Kilo Tango.
Tango Bravo iki Golf Charlie Oscar konuşuyor, anonsum temiz geliyor mu?
Çağrı yapan istasyon tekrar.
Tango Bravo iki Golf Charlie Oscar konuşuyor, anonsum net temiz geliyor mu?
Tango Bravo iki Golf Charlie Oscar. Şu an çevrim, çevrim alıyoruz. E, yirmi bir otuzdan sonra tekrar geliniz. Sıradaki istasyon buyurun.
Charlie Oscar. E, herkese iyi akşamlar. Operatör Cem, konum Beytepe.
Operatör ismi tekrar.
Operatör Cem, e, konum Beytepe. Tango Bravo iki Golf Charlie Oscar. Herkese iyi akşamlar. Size de kolay gelsin. Hayırlı günler.
Q S L Cem Bey teşekkürler. Tango Bravo iki Golf Charlie Oscar. Beytepe iyi akşamlar. Çevrim kaydınızı oluşturdum yetmiş üç.
Kemal yetmiş üç.
Kemal Bey e, sadece operatör ismini duydum. Tekrar gelir misiniz?
Tango Alfa iki Kilo Mike Lima. Ankara Keçiören. Dinlemede bulunan istasyonlar yetmiş üç.
Q S L Kemal Bey teşekkürler. Tango Alfa iki Kilo Mike Lima Keçiören. Çevrim kaydınızı oluşturdum. İyi akşamlar yetmiş üç.
Tango Alfa iki Bravo Mike Romeo. Operatör Ahmet Bahadır. Ee, Oktay Bey iyi akşamlar. Frekanstaki arkadaşlara da yetmiş üç.
Ahmet Bey çıkış konum Q T H bilgisi.
Alındı. Ankara, Ankara Keçiören, Ankara Keçiören Q T H. İyi akşamlar diliyorum.
Q S L Ahmet Bey teşekkürler. Tango Alfa iki Bravo Mike Romeo. Keçiören çevrim kaydınızı oluşturdum. İyi akşamlar yetmiş üç.
Yankee Mike iki Kilo Tango, konuşan istasyon Tango Alfa iki Alfa Uniform Hotel. Operatör Yunus, Q T H Keçiören. Dinleyen herkese hayırlı akşamlar.
Yunus Bey çok teşekkürler. Tango Alfa iki Alfa Uniform Hotel. Keçiören çevrim kaydınızı oluşturdum. İyi akşamlar yetmiş üç.
Burası Tango Bravo iki Golf Sierra Kilo. Tango Bravo iki Golf Sierra Kilo.
Savaş Bey e, Q T H bilgisi tekrar.
Q T H Cebeci. Tekrar ediyorum, Cebeci.
Q S L teşekkürler. Tango Bravo iki Golf Sierra Kilo Savaş Bey. C B C çevrim kaydınızı oluşturdum. İyi akşamlar yetmiş üç.
Yankee Mike iki Kilo Tango. Konuşan istasyon Tango Alfa iki Bravo Alfa Bravo. Operatör ismi Mustafa. Çıkış yeri Keçiören. Herkese iyi akşamlar.
Operatör ismi tekrar.
Operatör ismi Mustafa.
Q S L Mustafa Bey teşekkürler. Tango Alfa iki Bravo Alfa Bravo Mustafa Bey Keçiören. Çevrim kaydınızı oluşturdum. İyi akşamlar yetmiş üç.
Yankee Mike iki Kilo Tango, burası Tango Alfa iki India Lima November, operatör İsmet. Çıkış mevkisi Erdoğan Tepe, dinlemede olan istasyonlar arası hayırlı akşamlar.
Q S L İsmet Bey çok teşekkürler. Tango Alfa iki India Lima November. Siteler Doğantepe. Çevrim kaydınızı oluşturdum. İyi akşamlar yetmiş üç.
Yankee Mike iki Kilo Tango, konuşan istasyon Tango Alfa iki Bravo Charlie India. Operatör Sadık, çıkış mevki Abidin Paşa. Çevrime katılan herkese iyi akşamlar diyorum yetmiş üç.
Q S L çok teşekkürler. Tango Alfa iki Bravo Charlie India Sadık Bey. Çevrim kaydınızı oluşturdum. İyi akşamlar yetmiş üç.
Yankee Mike iki Kilo Tango. Burası Tango Alfa iki Uniform X-Ray Zulu. Operatör Atilla. Çıkış mevki Ankara Oran.
Q S L Atilla Bey çok teşekkürler. Tango Alfa iki Uniform X-Ray Zulu. Orhan çevrim kaydınızı oluşturdum. İyi akşamlar yetmiş üç.
Yankee Mike iki Kilo Tango. Burası Tango Alfa iki Lima Zulu Kilo. Operatör Zafer. Çıkış yeri Mamak. İyi akşamlar.
Q S L Zafer Bey teşekkürler. Tango Alfa iki Lima Zulu Kilo Mamak. Çevrim kaydınızı oluşturdum. İyi akşamlar yetmiş üç.
Yankee Mike iki Kilo Tango, Tango. Burası Tango Bravo iki Charlie Yankee Yankee. Operatör İsmail, Mevki Sincan. Tüm arkadaşlara iyi akşamlar.
Q S L İsmail Hocam teşekkürler. Tango Bravo iki Charlie Yankee Yankee. Sincan çevrim kaydınızı oluşturdum yetmiş üç.
Kilo Tango, burası Tango Alfa iki Alfa Papa Juliet. Q T H Mamak, Operatör Rıza Barış. Tüm amatör arkadaşlara yetmiş.
Q S L Rıza Barış Bey teşekkürler. Tango Alfa iki Alfa Papa Juliet. Mamak çevrim kaydınızı oluşturdum. İyi akşamlar yetmiş üç.
Yankee Mike iki Kilo Tango, konuşan istasyon Tango Alfa bir Oscar Uniform X-ray kesme iki. Operatör Akın. Çıkış mevki Çankaya. Herkese iyi akşamlar yetmiş üç.
Q S L teşekkürler Akın Bey. Tango Alfa bir Oscar Uniform X-Ray kesme iki. Çankaya çevrim kaydınızı oluşturdum. İyi akşamlar diliyorum yetmiş üç.
Yankee Mike iki Kilo Tango, burası Tango Alfa sekiz Alfa Alfa November kesme Ecolink. Operatör Mustafa, Q T H Kahramanmaraş Merkez. Dinlemede olan istasyonlara yetmiş üç.
Tango Alfa sekiz Alfa Alfa November kesme Ekolink. Mustafa Bey. Kahramanmaraş Merkez. Teşekkürler. İyi akşamlar. Bölgeye selamlar yetmiş üç.
Burası Yankee Mike iki Kilo Tango, Elmadağ, Ankara.
Yankee Mike iki Kilo Tango. Burası Tango Alfa iki Oscar Oscar Victor. Mahalle Batıkent. Operatör Remzi Bat.
Q S L operatör ismi Remzi midir? Ee, tekrar.
Doğrudur Remzi.
Q S L Remzi Bey çok teşekkürler. Tango Alfa iki Oscar Oscar Victor Batıkent. İyi akşamlar. Çevrim kaydınızı oluşturdum yetmiş üç.
Tango Alfa iki Echo Sierra Hotel. Tango Alfa iki Echo Sierra Hotel. Çıkış mevkiim Cemal Gürsel Caddesi, Cebeci. Herkese yetmiş üç.
Operatör ismi Tango Alfa iki Echo Sierra Hotel. Ee, operatör ismi tekrar. Röleye girişiniz olumsuz. Sıradaki istasyon buyurun.
Burası Tango Alfa iki Oscar Romeo Juliet. Tango Alfa iki Oscar Romeo Juliet. Operatör Orhan, Q T H Karabük Safranbolu. Size ve dinlemede olan istasyonlara hayırlı akşamlar yetmiş üç.
Q S L Orhan Bey çok teşekkürler. Tango Alfa iki Oscar Romeo Juliet Karabük Safranbolu. İyi akşamlar. Çevrim kaydınızı oluşturdum yetmiş üç.
Tango Alfa iki Lima Delta Uniform. Operatör Yağız, mevki Moran.
Q S L Yağız Bey teşekkürler. Tango Alfa iki Lima Delta Uniform Orhan. Çevrim kaydınızı oluşturdum. İyi akşamlar yetmiş üç.
iki Mike iki Kilo Tango. Konuşan istasyon Tango Bravo yedi Delta Sierra Uniform. Tango Bravo yedi Delta Sierra Uniform. Operatör Uğur. Q T H Kayseri Sarıoğlan. Q T H Kayseri Sarıoğlan. Hayırlı akşamlar başkente selamlar diyorum. Ee, kolay gelsin.
Teşekkürler Uğur Bey. Tango Bravo yedi Delta Sierra Uniform Kayseri Sarıoğlan. İyi akşamlar. Çevrim kaydınızı oluşturdum yetmiş üç.
Yankee Mike iki Kilo Tango. Konuşan istasyon Tango Bravo iki Fox Charlie Fox. Operatör Serdar. Çıkış mevki siteleri Battal Gazi. Orhan Bey, Oktay Bey, elinize yüreğinize sağlık. Katılan istasyonlara hayırlı akşamlar.
Q S L Serdar Bey çok teşekkürler. Tango Bravo iki Foxtrot Charlie Foxtrot. Çevrim kaydınızı oluşturdum. Siteler Battal Gazi. İyi akşamlar diliyorum yetmiş üç.
Tango Alfa iki Alfa Quebec Zulu. Operatör ismi Doğan. Çıkış mevki Sincan. Herkese hayırlı akşamlar.
Q S L Doğan Bey çok teşekkürler. Tango Alfa iki Alfa Quebec Zulu. Sincan çevrim kaydınızı oluşturdum. İyi akşamlar diliyorum. yetmiş üç.
Yankee Mike iki Kilo Tango. Burası Tango Alfa iki Lima India Papa. Ben operatör Şehriban. Çıkış mevkim Ayvalı Yükseltepe. Bütün operatör arkadaşlarıma hayırlı akşamlar yetmiş üç.
Q S L Şehriban Hanım çok teşekkürler. Tango Alfa iki Lima, Lima India Papa. Ayvalı Yükseltepe. Çevrim kaydınızı oluşturdum. İyi akşamlar diliyorum. yetmiş üç.
Yankee Mike iki Kilo Tango, konuşan Tango Bravo iki Alfa Bravo Romeo, operatör Ergun, mevki Keçiören Meclis.
Q S L Tango Bravo iki Alfa Bravo Romeo. Ergun Bey. Keçiören Mecidiye. Çevrim kaydınızı oluşturdum. İyi akşamlar diliyorum. yetmiş üç.
Yankee Mike iki Kilo Tango, burası Tango Alfa iki Bravo Number Oscar, Q T H Mamak, operatör Deniz.
Q S L Deniz Bey çok teşekkürler. Tango Alfa iki Bravo November Oscar. Mamak çevrim kaydınızı oluşturdum. İyi akşamlar diliyorum. yetmiş üç. Burası Yankee Mike iki Kilo Tango Trac Ankara yüz kırk beş altı yüz yetmiş beş frekansında R üç Elmadağ Rölesi çevrimimiz devam etmektedir. Katılmak isteyen amatör arkadaşlarımız sırasıyla çağrı işareti, operatör ismi, çıkış Q T H bilgilerini bildirerek çevrime dahil olabilirler. Buyurun arkadaşlar.
Yankee Mike iki Kilo Tango, burası Tango Alfa iki Mike Foxtrot Uniform. Operatör Mustafa, çıkış mevki Kayaş Üreğil Mahallesi yetmiş üç.
Q S L Mustafa Bey teşekkürler. Tango Alfa iki Mike Foxtrot Uniform. Kayaş Üreyil. İyi akşamlar. Çevrim kaydınızı oluşturdum. yetmiş üç.
Tango Alfa iki Echo Sierra Hotel. Tango Alfa iki Echo Sierra Hotel. Operatör Serhat. Çıkış mevki Cemal Gürsel Caddesi Cebeci. Herkese yetmiş üç tekrar.
Q S L Serhat Bey teşekkürler. Tango Alfa iki Echo Sierra Hotel. Cemal Gürsel Caddesi Cebeci. Çevrim kaydınızı oluşturdum. İyi akşamlar. yetmiş üç.
Yankee Mike iki Kilo Tango, konuşan istasyon Tango Alfa iki, Bravo Juliet Charlie, operatör Mert. Q T S Çankaya, Ankara. Dinlemede olan istasyonlara iyi akşamlar yetmiş üç.
Q S L Mert Bey çok teşekkürler. Tango Alfa iki Bravo Juliet Charlie. Tango Alfa iki Bravo Juliet Charlie. Çankaya çevrim kaydınızı oluşturdum. İyi akşamlar diliyorum. yetmiş üç.
Yankee Mike iki Kilo Tango, burası Tango Alfa iki Alfa Charlie Zulu, operatör Cihan, çıkış noktası Gölbaşı. Dinlemede olan tüm istasyonlara iyi akşamlar, yetmiş üç.
Q S L Cihan Bey çok teşekkürler. Tango Alfa iki Alfa Charlie Zulu. Gölbaşı. İyi akşamlar. Çevrim kaydınızı oluşturdum yetmiş üç.
Yankee Mike iki Kilo Tango, konuşan istasyon Tango Alfa iki Uniform Foxtrot Whiskey. Alfa iki Uniform Foxtrot Whiskey. Q T H Sincan Merkez Operatör Fatih. Sesimizin geçtiği tüm istasyonlarımıza afetsiz akşamlar, mutlu, huzurlu yarınlar diliyoruz. Çevrim operatörümüz kolay gelsin. İyi akşamlar yetmiş üç.
Q S L Fatih Bey çok teşekkürler. Tango Alfa iki Uniform Foxtrot Whiskey. Tango Alfa iki Uniform Foxtrot Whiskey. Sincan çevrim kaydınızı oluşturdum. İyi akşamlar diliyorum yetmiş üç.
Yankee Mike iki Kilo Tango. Burası Tango Alfa iki Bravo Bravo Lima. Operatör Serkan. Mevki Ankara Ümitköy. yetmiş üç iyi akşamlar.
Q S L Serkan Bey teşekkürler. Tango Alfa iki Bravo Bravo Lima. Dikmen çevrim kaydınızı oluşturdum. İyi akşamlar diliyorum yetmiş üç. Burası Yankee Mike iki Kilo Tango Traç Ankara yüz kırk beş altı yüz yetmiş beş frekansında R üç Elmadağ Rölesi. Çevrimimiz devam etmektedir. Katılmak isteyen amatör arkadaşlarımız sırasıyla çağrı işareti, operatör ismi, çıkış Q T H bilgini bildirerek çevrime dahil olabilirler. Son bir dakika arkadaşlar, buyurun.
Yankee Mike iki Kilo Tango, burası Tango Alfa iki, Bravo Bravo Echo, Operatör Onur, Türkiye Etimesgut. Çevrimdeki tüm dostlara hayırlı akşamlar diliyorum. yetmiş üç.
Q S L Onur Bey çok teşekkürler. Tango Alfa iki Bravo Bravo Echo. Etimesgut. Çevrim kaydınızı oluşturdum. İyi akşamlar diliyorum yetmiş üç.
Tango Bravo iki Alfa Charlie November, operatör Ömer, çıkış mevki Mamak Cengizhan. Dinlemede olan tüm istasyonlara iyi akşamlar.
Q S L Ömer Bey çok teşekkürler. Tango Bravo iki Alfa Charlie November. Mamak Cengizhan. Çevrim kaydınızı oluşturdum. İyi akşamlar diliyorum yetmiş üç.
Tango Alfa iki Bravo Alfa Echo. Konuşan operatör Berk. Çevrim Keçiören Merkez yetmiş.
Çağrı yapan istasyon e, odyonuz çok düşük. Tekrar gelebilir misiniz?
Burası Yankee Mike iki Kilo Tango, Elmadağ, Ankara.
Tango Alfa iki Bravo Alfa Echo. Yankee Mike iki Kilo Tango tekrar.
Q R Z tekrar.
Tango Alfa iki Bravo Alfa Echo. Konuşan operatör Berkay. Çıkış yeri Keçiören Etlik. Herkese yetmiş üçler.
Operatör ismi, operatör ismi e, Tango Alfa iki Bravo Alfa Echo. Operatör ismi tekrar.
Tango Alfa iki Bravo Alfa Echo. Operatör ismi Berkay. Çıkış yerim Keçiören Etlik. Herkese yetmiş üçler.
Q S L Berkay Bey teşekkürler. Tango Alfa iki Bravo Alfa Echo. Keçiören. Çevrim kaydınızı oluşturdum. İyi akşamlar yetmiş üç. Yankee Mike iki Kilo Tango yirmi altı, yirmi altı Şubat iki bin yirmi bir Cuma. Ee, çevirimizi sonlandırıyorum arkadaşlar. Yankee Mike iki Kilo Tango. Frekansta Q R T Tango Alfa iki Form Oscar Kilo. Frekansta Q R V. Çevirime katılan bütün istasyonlara teşekkürler. Yeni amatör arkadaşlar özellikle. İyi akşamlar diliyorum. yetmiş üç.